Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda Moody's'in bankacılık sistemi ile ilgili açıkladığı önemli bir raporu sizinle paylaşacağım. Ben şöyle bir Türk medyasına baktığımda ne yazık ki ulusal büyük kanallarda ya da diğer büyük gazetelerin internet sitelerinde bu haberi çok görmedim. Genelde muhalif nitelikte olan internet siteleri vermiş. Onlar da tabii ki e, raporu çok fazla incelemeden yüzeysel olarak başlık şeklinde geçmişler. Ama bu videoda biz abonelerimize Moody's'in işaret ettiği bankacılık riskini detaylı bir şekilde anlatacağız. Çünkü Moody's özellikle Türkiye'ye de burada raporda önemli bir yer vermiş. Tabii buna geçmeden önce bankacılık sistemi dediğimiz zaman önceki videolarımda da çok söyledim arkadaşlar. Ekonomiyi bir bütün olarak bir elma gibi düşünsek mesela bunun yarısı finansal sektör, yarısı reel sektördür. Dolayısıyla bir ülkenin reel sektörü eğer arızalıysa, sorunları varsa o ülkedeki finansal sektörün yani bankacılık sisteminin de kusursuz çalıştığını iddia edemeyiz. Mutlaka problemler öbür tarafa da sirayet eder arkadaşlar. Bakın Türkiye ile ilgili zaten reel sektörde sorunlar olduğunu biliyoruz. Hepimiz hayatımızda bunu yaşıyoruz. Ama açıklanan son rakamlar inanın buradaki sıkıntıların devam ettiğini ve devam edeceğini gösteriyor. Kısaca bir iki tane yeni rakamdan bahsetmek istiyorum. Bu rakamların kötülüğünden dolayıdır ki Moody's Türkiye'yi dünyadaki en fazla riskli, varlık riski artan üç ülkenin içine soktu arkadaşlar. Neden diyecek olursak işte ben şimdi bu videoda nedenden başa doğru gitmeye başlayacağım arkadaşlar. Bakın birinci neden tarım. Tarıma baktığımız zaman bir araştırma yayınlandı. A K P döneminde çiftçinin borcunun yetmiş iki kat arttığı söyleniyor ve bu bir gerçek. Neden? iki bin üçte iki buçuk milyar lira olan çiftçinin borcu şimdi gelmiş yüz seksen milyar liraya. Ve bunun doğal sonucu olarak da haliyle gıda fiyatlarına baktığımız zaman gıda fiyatları roket gibi yukarı gidiyor. Bakın bunun bankacılık sistemiyle ne alakası var diye düşünebilirsiniz. Hemen söyleyeyim size. Bir ülkede gıda fiyatları yukarı gidiyorsa, imalat sanayi fiyatları, mamullerin fiyatları yukarı gidiyorsa o ürünler satılamaz. Satılamadığı zaman durgunluk olur. Firmalar zora girer. Dolayısıyla firmalar bankalara taahhüt ettikleri o faiz ödemelerini, kredilerinin ödemelerini yapamazlar ve bu iş döner bankacılık sistemini de etkiler. Ve bakın enflasyonun en önemli sebebi gıda diyoruz. Gıda fiyatlarındaki yıllık artışa bir bakıyoruz arkadaşlar. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu var. Onun bir araştırma geliştirme birimi var, Kamuar diye. Kamuar'ın Temmuz ayına ilişkin bir açıklaması var. Gıda fiyatları ile ilgili olarak diyor ki Temmuz'da aylıkta yüzde dört nokta iki, Yıllıktaysa yüzde otuz beş nokta yedilik bir artış var kıymetli arkadaşlarım. Eskiden bir tarım ülkesi olan Türkiye'de yıllık yüzde otuz beş nokta yedilik gıda fiyatının artışı bir felakettir. Enflasyonun yarısının sebebi buradan geliyor zaten. Ve bu enflasyon olduğu sürece ne hane halkı ne firmalar ayakta duramazlar. Döner bu işte bankacılık sistemini zehirler. Birazdan Moody's'in raporuna geleceğim. Ne dediğini anlatacağım zaten size. Ve bütün bu işlerin sonunda hem tarımda hem imalat sanayinde işler kötü gittiği zaman insanlar para kazanamıyor. Çünkü firmalar satış yapamıyor. Durgunluğa girmiş durumdayız. Yani üretilen ürünler hem tarımda hem sanayide pahalı olduğu için vatandaş bunu alamıyor. Ve firmalar da habire işçi çıkartıyor, ürün satamıyor. Bir kaosun içine girdik, yani kilitlendik durduk. Neden? Dışa bağlı imalat sanayinden İthalatı Çin'den, Almanya'dan yapın yarı mamülü, üretmeye çalışın. Neye yarar? Kur yukarı gittiği zaman pahalı oluyor mallar. Defalarca anlattık bunu. Çiftçiyi ihmal ettiniz. Bakın borçları tavana çıkmış. Adamlar ekmeği, biçmeyi, hayvan beslemeyi bırakmış. Ne oluyor? Gıda fiyatları yukarıya gidiyor. beş milyon Suriyeli gelmiş. Şimdi bir milyon da Afgan geliyor. Hadi hayırlı uğurlu olsun. O da apayrı bir dosya arkadaşlar. Yani koskoca Afganistan'dan kalkıyor milyonlarca insan. İran'ı uçarak geçiyor ve Türkiye sınırına geliyor. Ama bizim sınırlarımız ne kadar güvenli? Bunu tartışmayacağım bile. Netice itibariyle bakın tarımdaki ve imalattaki sorunların işte bize vurduğu yer neresi? Açlık sınırı ne olmuş? üç bin beş yüz on üç lira olmuş. Yine Kamuar'ın araştırması arkadaşlar bu. Yani dört kişilik bir ailenin hayatta kalması için gereken para yemesi içmesi için üç bin beş yüz on üç lira. Yoksulluk sınırı ne? on iki bin yüz doksan beş lira. Dolayısıyla bakın bir asgari ücretli aile lideri, aile babası evini geçindiremiyor. Acından ölür yani asgari ücrete kalsa. İşte burada Türkiye'nin ne kadar yanlış yönetildiğini görüyoruz. Reel sektörde hane halkına ve firma sahiplerine böyle bir etkisi var. İşte bu dönüyor. Şimdi bakın Moody's raporuna geldim. Bizim Türk bankacılık sistemini de etkiliyor. Şimdi kıymetli arkadaşlarım, nedir bu Moody's'in raporu dediğimizde Moody's gelişmekte olan ülkelerin bankalarının varlık risklerine ilişkin bir açıklama yaptı. Şimdi diyeceksiniz ki bankanın varlık riski nedir? Bunun için bir banka bilançosunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kabaca bankanın bilançosu, yani mali karnesi, bankanın performansını gösteren tablo diyelim ona. Şöyle T şeklinde düşünecek olursanız sol tarafta T'nin sol tarafında varlıklar var. T'nin sağ tarafında da kaynaklar var.
Bir bankanın sol taraftaki o varlıklarının içinde neler var dediğimizde kasasındaki nakit var. Yani likit varlıklar var arkadaşlar. İkincisi tahvil var, bono var. Üçüncüsü de firmalara ve vatandaşa verdiği krediler var. Ve en sonunda da diğer aktifleri dediğimiz işte binaları var, diğer taşınmazları var. Bakın varlık riski dediği hadise verdiği kredilerdeki sıkıntılar. Yani o kredileri tahsil edememe durumu işte bir varlık sıkıntısı, varlık riski olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Şimdi burada bankaların sermayesinin ve karlılığının haliyle eğer o kredileri tahsil edemezse düşeceğini çok rahatlıkla söyleyebiliriz, değil mi? Netice itibariyle e, bankalar kredi veriyor ama o krediyi geri alamazsa ne olacak? E, öz kaynaklarından gidecek, değil mi? Bir şekilde sermayeden yiyecek, kardan yiyecek. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, bu ekonominin aslında genelinin sıkıntıda olduğunu gösterir. Bakın sözlerime başlarken şunu söyledim. Önceki videolarımda da dedim. Bir ekonomiyi elma gibi düşünürsek yarısı bankacılık sistemi, yarısı reel sektör. Dolayısıyla burada eğer kredilerde bir sıkıntı varsa ne demektir bu arkadaşlar? Haliyle e, burada ekonomide çarklar dönmüyor demektir. Peki Moody's ne diyor? Burada Moody's'in dediği olay önemli. Bazı ülkeler diyor koronavirüsün e, türevleriyle mücadele ederken bazıları toparlanacak, bazılarının kredi performansı diğerleriyle çok farklılaşacak. Kriz dünyada beklenenden çok daha fazla uzun sürdüğünü gösteriyor bize ve ekonomik toparlanma da buna bağlı olarak ekonomiler ülkeler olarak da farklı farklı olacak. Ve e, bu salgın nedeniyle yapılan desteklerin bir şekilde e, bitirilmesi ya da gevşetilmesi vesaire, e, burada işte e, kredi ödemelerinde de bankalara olan kredi ödemelerinde de bir takım sıkıntıları getirecek diyor. Ha, rapor şimdi bunları söylüyor. Gelelim ülkemizle ilgili ne diyor? Esas önemli nokta o. Bakın Moody's'in ülkemizle ilgili dediği olay şu. Raporda varlık risklerinin, biraz önce bu anlattığım bilançodaki o sol taraftaki kredilerin, yani varlık risklerinin en fazla artması beklenen gelişen ülke Nijerya. İki numara kim arkadaşlar? Türkiye. Üç numara kim? Kolombiya arkadaşlar. Dolayısıyla bakın ben burada bir Türk vatandaşı olarak gerçekten üzüldüm. Moody's'in raporunda bizi öyle bir üç ülkeyle iki ülkeyle sınıflıyorlar ki Nijerya, Türkiye ve Kolombiya. Yani inanın şu ülkenin ne kadar iyi yönetilip yönetilmediğini şu sınıflamada girdiğimiz ilk üçe bakarak çok rahat anlayabilirsiniz arkadaşlar. Üstümüzde Nijerya, Türkiye ve Kolombiya diyoruz. Şimdi e, buradaki risklerin artması ne demektir? Yani ne olur dediğimizde Şunu yanlış anlamayın. Yani Türk bankaları batacak, patlayacak, çatlayacak değil. Burada olay şu olacak. Bankalar bir şekilde öz sermayeye yüklendikçe, karı azaldıkça haliyle bu işin sonunda kredi dağıtması ekonomiyi, yani o elmanın diğer tarafını beslemesi daha sorunlu bir hale gelecek arkadaşlar. Bu da neyi getirecek beraberinde? Ekonominin dönmesini birazcık daha sıkıntılı hale getirecek. Ve bir de burada mevzu biliyorsunuz bir de kamu bankaları var. Hepsi özel banka değil. Mevzu kamu bankası ise sermayeye yapılan katkılar ki geçtiğimiz aylarda yapıldı mesela. Sermaye enjeksiyonları yapıldı. Burada nereden gelecek bu katkı? Bizi izleyen arkadaşlarımızın vergileriyle ya da işte hazineden, bütçeden gelecek. O bütçedeki para nereden gelecek? Zam yapılacak, sizin cebinizden çıkacak. Vergiler artırılacak, sizin cebinizden çıkacak. Böyle bir e, durumu var. Ve bankaların gücünün azalması en önemli nokta olarak da yarın öbür gün kıymetli arkadaşlarım kontrol edilemeyen bir risk çıktığında ekonominin dayanma kapasitesini düş- ne düşürür. Bakın bizim Türkiye'de yaptığımız temel bir hata var. O da şu. Türkiye sürekli başına iş gelince uyanır. Yani güçlü bir duruşun olması, hazırlık yapılması, buna dair ne bileyim bir takım e, önlemlerin alınması bizde düşünülmez. Başınıza mevzu gelir, ondan sonra ben buradan nasıl çıkabilirim diye düşünmeye başlarsınız. Ama işte diyoruz ki işte Moody's bu tehlikeyi işaret ediyorsa sizin bir takım hazırlıklara girmeniz lazım. Çünkü neden? Güçlü reel sektör için güçlü bankacılık sistemi gereklidir. Bir kez de altını çiziyorum. Bankacılık sistemimizin bir iflas riski yok. Ama bankacılık sistemimizin daha güçlü durması gerektiğine dair ihtiyaçlar var arkadaşlar. Bunun altını çizmek istiyorum. Ve bankacılık sistemi uzun vadeli için, uzun vadedeki yatırımlar için aynı zamanda fırsatlar da içeriyor. Bunu da unutmamak lazım. Bakın Türk bankacılık sisteminin varlık riskleri ilk üçte deniliyor ama bu ilelebet sonsuza kadar böyle gitmeyecek arkadaşlar. Yani buna bir şekilde bizim ekonomi yönetimi ya da e, iktidar değişerek olur ya da bir şekilde ekonomi yönetimi kafasını duvara vurur, geri çekilir, uyanır, onu bilemem. iki bin yirmi üçe de az kaldı. Bir şekilde seçimler vesaire olacak ve yönetim komple değişecek. Ama uzun vadede Türk bankacılık sisteminin önceki videolarımda da dedim, yatırım amaçlı olarak da iki bin dokuz riski, iki bin dokuz krizi seviyelerinde, iki bin bir krizi seviyelerine de düştüğünü unutmayalım. Ee, burada ben şunu söylüyorum, alın demiyorum ama Türk bankacılık hisselerini, sektörünü de radarınıza koyun diyorum arkadaşlar.
Önümüzdeki günler biraz sıkıntılı geçecek e, ama e, ekonomimizin kapasitesi ve halkımızın iradesi bence bu güçlüklerin e, aşılmasına yardımcı olacak diye düşünüyorum. Çok büyük umarım hasarlar ya da beklenmedik riskler başımıza gelmez diye umut ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.